Arkadaşlar selamlar. Bölüm 3'e hoş geldiniz. Bu bölümde normalde elektronik ve yazılım ile ilgili bir bölüm yapmayı planlıyordum ama hidrolik kısmının zorlayıcı olmasından kaynaklı bölüm 3'e hidrolik bağlantıları, makinenin hidrolik yapısını koymaya karar verdim. Bölüm 2'de pompaları daha sonra montajlayacağımızdan bahsetmiştim. Şimdi ben onların montajını yaptım ama sıkıntıları var. İsterseniz sıkıntısız olduğunu düşünecek şekilde önce bir nasıl bir bağlantı yaptık buna bakalım. Öncelikle su girişi için böyle bir boşta hortumum var. Bunu kullanıp kullanmayacağımdan emin değilim. Gövdeye bir şekilde bunu bir parça daha basarak sabitleyeceğim. Onun dışında suyu buradan alacağız. Kazan giriş hortumumuz burada. Aşağı kısımda sirkülasyon pompamız var. Bu gelen suyu yukarı doğru vererek tekrar kazan içine püskürtüyor. Bu sayede ölü bölgedeki deterjanı aslında makinenin içine geri kazandırmış oluyoruz. Bu piyasadaki birçok makinede mevcut. Bu sayede yıkama performansı artıyor ve deterjan tasarrufu sağlanıyor. Burada boşaltma pompamız var. Zaten yerdeki ıslaklıklardan az çok belli. Asıl sorunumuz burada. Buradaki yapıyı da anlatayım size. Kazan çıkıştan gelen su boşaltma pompasına besleniyor. Boşaltma pompası çalıştığı zaman buradan su bu şekilde bardağa aktarılacak. Aynı zamanda burada bir hortum bağlantısı daha var. Bu kazan çıkıştan gelen suyun bypass edilerek burada sirkülasyon pompasına beslenmesini sağlıyor. Şimdi burada su dolduracağız makineye. Kaçağın nereden geldiğini göreceğiz. Aynı zamanda boşaltma pompasıyla bu bardağı doldurmaya çalışacağız. Ve sirkülasyon pompasıyla da içeri su verebiliyor muyuz ona bakacağız. Tabii biz bunları denerken bayağı bir etrafa su saçılacak. Su alarak başlayalım denemelerimize. Suyu tek seferde aldırmamaya çalışıyorum. Daha sonra çekmece tarafından da taşabilir. O yüzden göllenmesini istemediğim için yavaş yavaş aldırıyorum. Şu anda makine içerisinde bayağı bir su doldu. Neredeyse tüm bağlantılardan su kaçıyor. İçindeki su bitmeden şunu bir deneyelim. Buradan gerilimi veriyorum. Gördüğünüz gibi 6-8 volt değerindeyken bayağı hızlı bir şekilde suyu boşaltmayı başardık. Şimdi bir deneme de sirkülasyon pompası için yapalım. Bakalım içeriye atılan suyu görebilecek miyiz? Suyu içeriye atabilecek miyiz? Bu arka kısmı daha önce denemiştim video çekmeden önce. Ama ön kısmı beraber deneyeceğiz. Açıkçası makinenin ne kısmına su püskürtecek merak ediyorum. Bakalım bu konuda herhangi bir sıkıntımız var mı? Evet, makinenin içerisine bir miktar daha su ekleyelim.
Yeterince su var. Bir pompayı çalıştıralım bakalım. Su püskürtebilecek miyiz? Gayet güzel bir sirkülasyon oluyor. Burada herhangi bir kaçağımız yok ama ikinci bir kaçak noktası daha ortaya çıktı. Evet, bunlar daha önceki 5 tane makinemi neden susuz yaptığımın göstergesi arkadaşlar. Gerçekten zor iş. Yani suyla uğraşmak, 3D printerla bastığınız parçalardan sızdırmazlık sağlamasını beklemek çok zor şeyler benim gözümde. Yani şurada kelepçe olmasına rağmen bu yapıda buradan su sızmasını gerçekten anlayamadım. Biraz önce böyle bir şey yoktu. Su miktarı artınca ortaya çıktı. Belki o kısmı biraz zımparalayıp belki içeriye bir miktar ekstra bir yapışkan koyup bir şeyler yapmam lazım. Sirkülasyon hala devam ediyor ama içerideki su tabii kaçaklardan dolayı azaldı. Ama gayet güzel bir sirkülasyon var. Yani tam istediğim yere geliyor aslında su. Başka yerlerden su kaçıyor mu diye bakıyorum bir yandan ama inşallah kaçmıyordur. Bir yerden daha su kaçağımız var. O da büyük ihtimalle burası. Gerçi bu kısım kuru. Buradan kaçıyor. Yani buraya su da gelmiyor. Bu nasıl olur? Böyle bir şey nasıl olabilir bilmiyorum. Su gelmeyen yerden su kaçıyor. Kazan çıkışın dış çapını temizlememiz gerekiyor. Büyük ihtimalle kaçakların sebebi bu tırtıklı yapı. Orayı güzelce bir zımparalayacağız. Daha sonra hortum ve kelepçeyi tekrar takarak deneme yapacağız. Bu birinci kaçağın çözümü olacak. Diğer pompa tasarımına da ayrıca bakacağım. Montajı tamamladım. Artık buradan bir su kaçağı beklemiyorum. Bunun bir denemesini yapacağım. Sonra pompaya geçeceğim.
Arkadaşlar ne yaparsam yapayım su kaçaklarını engelleyemiyorum. Çünkü printer'da basılan parçalar katman katman olduğu için bunun arasından bir şekilde su sızıyor. O yüzden ben de bir yağlı boya aldım. Bunları güzelce boyayacağım. O boşlukların dolmasını sağlayacağım. Bu şekilde sızdırmazlığı önlemeye çalışacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Yağlı boya uygulaması tamam. Bunları kurumaya bırakıyorum buraya. Bunlar kuruduğu zaman tamamen sanırım artık su geçirmez olurlar. Yağlı boyayla böyle bir uygulama denedik. Bakalım işe yarayacak mı? Pompa kısmında da yeni bir tasarım yapmam lazım. Pompayı komple parçalayıp içerisine tekrar belki contalı bir sistem yapmam lazım. O kısmı da çözersek sanırım artık su sızdırması ile ilgili bir sıkıntımız kalmayacak. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar parçaları yaklaşık bir 12 saat kurumaya bıraktım. Şu anda gayet iyi bir şekilde kurudu. Yıkama grubunun montajını yapıp deneyeceğim. Şu bölgede yine kaçak var. Yani bir şekilde şuradan sızıyor. Onun dışında bir de kelepçe montajından sızıyor. Ön taraftan gelen kazan ara birleştirmeden herhangi bir şey yok. Ön taraftan gelen tamamen bir bitmiş durumda. Bu kısmı ne yapabiliriz ona bakacağım şimdi. Buradaki çatlaktaki sorunu gideremedik. Buraya şimdi bir yapıştırıcı süreceğim.
Şu anda kaçaklar tamamen durdu. Yapıştırıcı işe yaradı. Şu anda kazan tarafı tamam. Pompadaki kaçaklara bakalım. Pompayı da büyük ihtimalle daha basit şekilde çözeceğiz. Bu kadar boyamayla uğraşmayacağız diye düşünüyorum. Arkadaşlar hata veren pompamızı komple ayırdım. Şurada da silikonlar var. Yani silikon suyu yediği zaman direkt olarak yüzeyden ayrılıyor ve su sızdırmaya başlıyor. O yüzden size tavsiyem, aklınızda olsun. Herhangi bir noktada su kaçağı ile ilgili bir önlem almak istiyorsanız sıcak silikon kesinlikle kullanmayın. Ben bunu iş yerinde de tecrübe etmiştim. Ama burada bir şansımı denemek istedim ama olmuyor. Ne yaparsanız yapın suyu yediği andan itibaren yüzeyden ayrılıyor. O yüzden biz buraya bir conta uygulaması yapalım. Zaten ben aslında ilk tasarımda bunda bir conta kanalı açmıştım. Ama burada bypass'ı tasarımda atladığım için bunu iptal ettim. Şimdi burada yapacağımız şey şu yüzeye uygun bir conta ayarlamak. Ben elimdeki malzemeleri kurcaladığım zaman şöyle bir kauçuk malzeme buldum. Tam olarak buna uyuyor. Elimde olsa buna göre çizsem ancak bu kadar iyi olurdu. O yüzden bunu kullanacağım. Bunu bu yüzeye tamamen basması için montajladıktan sonra cıvatalarla iyice sıkacağım. Arkadaşlar şu anda başarılı olduğumu düşündüğüm noktalardan da tekrar su çıkmaya başladı. Pompa kısmına yapıştırıcı sürdüm. Araya kauçuk malzeme koydum ama oradan da herhangi bir iyileştirme sağlayamadım. Gördüğünüz gibi çeşme gibi akıyor maalesef. O yüzden makinemizi sulu çalıştırmayacak şekilde toparlayacağım. Yani printer parçalarında sızdırmazlık sağlamak çok zor. Çünkü katman katman işleme olduğu için bu şekilde hiçbir şekilde arasını dolduramıyorsunuz. Yani o kadar boyama yapmama rağmen, conta koymama rağmen başka bir noktadan yine bir şekilde su çıkıyor. O yüzden bu çalışmayı burada sonlandıracağım. Dördüncü bölümde makinemizi artık yazılımsal olarak çalıştırmaya çalışacağız. Ama su almayacak hiçbir şekilde. O yüzden makinede başta gerçekten yıkama yapabilen dediğimiz makineyi gerçekleştiremeyeceğiz. Ama sanki yıkama yapıyormuş gibi pompaları yine çalışacak ama su olmayacak. Maalesef bu bölümde başarılı olamadık. Ama finalde makinemizi tekrar çalıştıracak şekilde de toparlayacağız. O konuda herhangi bir planda değişiklik yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok fazla deneme yaptık ama başarılı olamadık. Sağlık olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.